Bazen sorarlar, e, sık spor yapıyorsunuz, hangi destekleri kullanıyorsunuz? Daha önceden de çeşitli bahanelerle bu konuda konuşmuşumdur. Ben genel olarak doğalcıyım. Yani mümkün olduğu kadar çok ihtiyaç hissetmedikçe herhangi bir şey e, kullanmıyorum. Kullandığım zaman ne kullanıyorum? Genel olarak sporla ilgili protein tozu, omega üç, yani kolajen e, ve multivitamin. Ama son bir yılda kaç defa kullanmışımdır? E, üç defa maksimum. E, bu neye bağlı? Dediğim gibi kendini dinleme, bedenini tanımayla ilgili. Eğer bir ihtiyaç e, hissetmiyorsam almamayı tercih ediyorum. E, benim için genelde gösterge nedir? İhtiyaç hissettiğim zamanları böyle düşündüğüm zaman, kaydettiğim zaman e, genelde günlük bir saati aşan e, ağırlıklı olarak da dayanıklılık antrenmanları yaptığım zamanlar. Mesela sabah on kilometrenin üzerinde on on beş kilometre koşarım. E, işte öğlen veya akşam e, bir saat bunun üzerine ağırlık antrenmanı veya e, karın antrenmanı e, yaparım. Ya da e, sabah bir saat koşarım, ardından hemen ardından e, bisiklet ve yüzmeyle devam ederim. Yani bunlar iki saati bulan antrenmanlarsa o zaman genelde bir ihtiyaç hasıl oluyor. O zamanlar kullanıyorum. Ama son bir yıldır haftanın altı günü spor yapıyorum. Ama bunların toplam her gün için e, süresi bir saati geçmediği için özel bir sıkıntı hissetmiyorum. Ne zaman kullanıyorum bunları peki? E, multivitamini mesela genel bir halsizlik hissediyorsam, hasta ola-, olacağım gibi hissediyorsam kullanıyorum. E, protein tozunu kaslarla ilgili bir güçsüzlük hissetmeye başlarsam kullanıyorum. Kolajeni genelde yumuşak dokularda, özellikle de eklemlerde normalden fazla farklı ağrılar olursa, e, kullanıyorum. E, omega üçü de genelde, e, zihinsel aktivitelerle ilgili daha hoşnutsuzluk hissedersem kullanıyorum.